Veda Öpücüğü. Minik rakun içinde yaşadıkları ağaç kovuğunun bir köşesine çekilerek yüzünü astı.
Ben taşınmayacağım.
Diye bildirdi inatçı bir tavırla.
Ben burada kalmak istiyorum. Ağacımla ve arkadaşlarımla her zaman yaşadığım yerde kalmak istiyorum.
Anne rakun yavrusunun kaygılı tüylü alnını okşadı.
Nasıl hissettiğini anlıyorum.
Dedi anlayışlı ve annelere özgü ses tonuyla.
Ama korkarım taşınmak zorundayız.
Ama burasını seviyorum.
Diye ısrar etti minik rakun.
Burası benim evim.
Benim de evim.
Dedi anne rakun.
Ronnie'nin de evi. Yeni bir yere taşınmanın ne kadar korkutucu olduğunu da biliyorum. Ama bazen tıpkı okula başladığında ve sınıf değiştirdiğinde olduğu gibi başta ürkütücü ve zor görünen şeyleri yapman gerekir. Belki de taşınmayı bir serüven gibi düşünebilirsin.
Minik rakun yüzünü astı ve homurdandı.
Ben serüvenlerden hoşlanmam. Gölette bir serüven yaşadım zaten ve kurbağayı kovalarken suya düştüm. Çam ağacına tırmandığımda da serüven yaşadım ve kuyruğuma bir sürü dikenli çam kozalağı battı. Kırmızı Kaya mağarasında da serüven yaşadım ve bir yarasa tarafından düşürüldüm.
Anne rakun güldü.
Bu değişik türde bir serüven olabilir. Bu kez hep birlikte olacağız. Sen, ben ve Ronnie.
Minik rakun yumuşamadı. Kollarını kavuşturmuş, yüzünde inatçı bir ifadeyle oturmaya devam ediyordu.
Neden ağacımızdan ayrılmak zorunda olalım ki hem? Bu ağacı seviyorum. Ona alıştım.
Ağacın gövdesinin çevresine çizgi çizildi.
Diye açıkladı anne rakun.
Yakında oduncular gelip onu odun yapmak için kesecekler.
Minik rakun başını delikten uzatarak çevresine baktı.
Bir sürü başka ağaç var.
Dedi.
Neden bizim ağacımız yerine onlardan bazılarını kesmiyorlar?
Ormanın bu bölgesindeki tüm ağaçları kesecekler.
Diye açıkladı annesi.
Ama başka bir ağaç seçtim bile. Büyük ve rahat. Üstelik de bir sürü kovuğu var.
Minik rakun oturdu, düşünceli görünüyordu.
Ya gitmezsem, burada oturur ve yaşadığım sürece bu ağacı terk etmezsem yine de keserler mi?
Korkarım keserler.
Dedi anne rakun.
Ama biliyor musun? Taşınmak o kadar da kötü değildir. Ben çok kez taşındım. Başta zor gelir ama sonra yeni dostlar edinirsin ve yeni ağacını istediğin gibi düzenlersin. Ayrıca burada tek başına kalırsan biraz yalnız olacağını düşünmüyor musun? Geyikler, sincaplar, fareler ve tilkiler de taşınıyor. Hem ailenle bir arada olmak istemiyor musun?
Yeni bir okula mı gitmek zorundayım?
Diye sordu minik rakun.
Sanırım öyle. Ama kiminle karşılaşacağını bilemezsin. Yeni arkadaşlar edinmek istemiyor musun?
Ben buradaki arkadaşlarımı seviyorum. Yenilerine ihtiyacım yok.
Anladım ama burada kalırsam ben seni çok özlerim.
Dedi anne rakun.
Bizi özlemekten korkmuyor musun?
Seni özlerim.
Dedi minik rakun.
Ronnie'yi özleyeceğimden emin değilim.
Anne rakun kıkırdadı.
<laughs> Bence en çok Ronnie'yi özleyeceksin. Kim kuyruğunu çekecek, maskeni gıdıklayacak ya da her yerde seni izleyecek o zaman?
Minik rakun yerine oturdu ve kovuğun içini iyice inceledi. Yuvarlak biçimini, kuşların ve sincapların yuvası olan kalın dalların hemen altındaki deliği ezberlemek istiyordu. Sonra gözlerini yumdu, avuçlarını duvara bastırdı ve ağacın kabuğunun dokusunu, yumuşak ve pütürtü yerlerini hissetti. Sonra gözlerini açtı, duvardan küçük bir kabuk parçası kopartarak cebine koydu. Yüzünü duvara yaklaştırdı ve meşenin tatlı kokusunu derin derin içine çekti. Sonra delikten dışarı baktı. Nasıl göründüğünü her zaman anımsamak istiyordu. Yıldızların ve ay ışığının dalların arasında parlayışını, öğleden sonra güneşin yapraklara vurarak onları sonbaharda kıpkızıla dönüşmesini unutmamalıydı. Başını tekrar ağaca çevirdiği zaman avucunun içine yumuşacık bir öpücük kondurdu ve duvara yapıştırdı.
Elveda.
Dedi kovuğuna.
Seni özleyeceğim.
Minik rakun dışarı çıktı. Küçücük kollarıyla ağacın gövdesini kucaklayarak yeniden veda etti. Bu kez yanağından incecik bir gözyaşı süzüldü. Anne rakun Ronnie ile minik rakunu öbür hayvanların izlediği, ormanın yakında yaşamaya başlayacakları uzak köşesine giden patikaya yönlendirdi.
Biliyor musun?
Dedi anne rakun yavrusuna.
Ağacını unutmak zorunda değilsin. Onu sonsuza dek belleğinde ve yüreğinde bugünkü gibi saklayabilirsin.
Minik rakun annesiyle kardeşinin peşinden ağaç kavuğuna girerek çevresine baktı. Elini cebine sokarak yanındaki getirdiği ağaç kabuğuna dokundu. Eski evinin bir parçasının yanında olması kendisini iyi hissetmesini sağlıyordu.
Ne düşünüyorsun?
Diye sordu annesi.
Sorun yok.
Dedi minik rakun. Ronnie ağabeyine baktı ve üzgün olduğunu görünce onun kucağına tırmandı. Bıyıklarını çekiştirerek koltuk altlarını gıdıkladı. Minik rakun elinde olmadan kıkırdadı.
Ağacımı özlüyorum.
Dedi Ronnie'ye.
Ben de.
Dedi dışarıdan gelen tatlı bir ses. Minik rakun kulaklarını dikti ve başını delikten çıkardı. Orada ağacın dibinde kendi yaşlarında bir rakun duruyordu.
Merhaba, ben Cassie.
Dedi genç rakun.
Sen kimsin?
Minik rakun deliğin içine girdi ve karmakarışık maskesini düzeltti. Yeniden başını dışarı uzattığında Cassie hala oradaydı.
Ben minik rakun.
Dedi utangaç bir tavırla.
Burada mı yaşıyorsun?
Artık burada yaşıyorum.
Dedi Cassie. Minik rakun, Ronnie ve annesini kovukta bırakarak aşağı indi ve o güzel rakunun yanına gitti. Minik pembe yanaklarına geniş bir gülümseme belirmişti. Anne rakun delikten dışarı başını uzatarak gülümsedi. Avucuna bir öpücük yerleştirerek oğluna gönderdi ve ona oynamaya gitmesini söyledi. Minik rakun avucunun içini öperek annesine doğru çevirdi.
Tamam.
Dedi ona.
Burada kalacağım.